Merhaba çocuklar. Güne dua ile başlamaya ne dersiniz? Haydi benden sonra tekrar et. Merhaba güzel sabah. Kalkıyorum Bismillah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Sana şükürler olsun sevgili Allah'ımız. Mutlulukla başlasın bugünümüz. Şükrederiz biz sana. Uyandık sağlıcakla. Hepimizi bugün rahmetinle kucakla. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbim işimi kolaylaştır, zorlaştırma. Başladığım bu işi hayırla tamamla. Amin.
Merhaba güzel sabah. Kalkıyorum Bismillah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Sana şükürler olsun sevgili Allah'ımız. Mutlulukla başlasın bugünümüz. Şükrederiz biz sana. Uyandık sağlıcakla. Hepimizi bugün rahmetinle kucakla. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim işimi kolaylaştır, zorlaştırma. Başladığım bu işi hayır ile tamamla.
Merhaba güzel sabah. Kalkıyoruz Bismillah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Sana şükürler olsun sevgili Allah'ımız. Mutlulukla başlasın bugünümüz. Şükrederiz biz sana. Uyandık sağlıcakla. Hepimizi bugün rahmetinle kucakla. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbim işimi kolaylaştır, zorlaştırma. Başladığım bu işi hayır ile tamamlat. Amin.
Merhaba güzel sabah. Kalkıyorum Bismillah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Sana şükürler olsun sevgili Allah'ımız. Mutlulukla başlasın bugünümüz. Şükrederiz biz sana. Uyandık sağlıcakla. Hepimizi bugün rahmetinle kucakla. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim işimi kolaylaştır, zorlaştırma. Başladığım bu işi hayır ile tamamla. Amin.